Elif'in gönlünü alabildin mi?
Aldım.
Herhalde. <laughs>
Ben olsam hayatta affetmezdim. Koyardım seni kapının önüne.
Hadi canım görüşürüz. Cadı seni.
Aa! Ya oynama saçımla.
Ya bakar mısın?
Devir onu şampiyon, devir onu.
Ya saçım ya!
Erkek çocuğu gibi şuna bakar mısın şuna? Aa, aa! Yapma sakın Nihal. Bak yapma dedim. Ne yaptın sen ya?
Saat yaptım.
Bakayım.
Of!
İşte var ya bu cadılın yüzünden hiç koca bulamayacaksın sen. Anlıyor musun?
Aman senin gibisini bulacağımı hiç bulmam daha iyi.
Neler oluyor? Nihal?
Efendim?
Sesiniz aşağıdan geliyor.
Firdevs Hanım rahatsız mı olmuş? Özür dileriz.
Merhaba. Ne oluyor?
Bihter Hanım bizi azarlamaya geldi yukarı.
Haksız da değildi ama hey.
Ablam Behlül'ü ısırdı.
Aa.
İşte.
Aa. Nihal.
Ya.
Aa.
Başım ağrımaya başladı. Sevil'in nazarı değdi, ben sana söyleyeyim.
Nazar için kurşun döktürmedin mi anne?
Üf, Sevil'in çenesinden ağrıdı en çok. Katya!
Bana söyle, azıcık nefes alsın kız. Eşyalarını bile yerleştirmemiş daha.
Şurada ilaçlarım var. Şurada.
İyi misin sen? Bana kırıldın mı?
Hayır.
Emin misin?
Evet.
Peki bu surat niye beş karış? İlaç da aldın, hasta mısın yoksa?
Bihter? Neyin var kızım?
Al işte.
Adnan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yorgun görünüyorsunuz.
Öyleyim.
Firdevs Hanım'ın odasındalar.
Yoksa beni evinde misafir ettiğin için pişman mı oldun?
Anne lütfen saçmalama. Seni bu eve ben davet ettim. Böyle yapmaya devam edersen pişman olacağım.
Dün akşamdan beri böylesin. Yoksa Behlül için söylediklerimi mi taktın kafana?
Hamileyim.
İnanmıyorum. Şahane bir haber bu. Beraber büyüteceğiz.
Hiç sevinme Peyker, doğurmayı düşünmüyorum.
Aptallık etme.
Hayret. Doğurmamı mı istiyorsun yoksa? Anneanne olmaya itirazın yok bakıyorum bu sefer.
Tabii yok. Sen Adnan Ziyagil'in çocuğunu doğuracaksın. O çocuk senin garantin bir kere. O çocuk senin hayat sigortan.
Baba?